Reklam.
Efendim müsaade ederseniz ben artık gideyim. Ee, ne haber abi? Şey, e, tamam tamam ben, ben artık gideyim. Ya bak ne diyeceğim bak. Ben artık gideyim. Gideyim ya. Ya parayı ödeyeyim de gideyim. Bak bir şey, bak bak bir şey diyeceğim. <laughs> Ya ben artık gideyim. Efendim müsaade ederseniz ben artık gideyim. Ya bak ne diyeceğim bak. Ben artık gideyim. Ya ben artık gideyim. Son zamanlarda bir Türk erkeği olarak evime çok bağlıyım. İçerisi mis gibi börek kokuyordur şimdi. İlknur! Ana! <clears throat> Börek mörek koktuğu yok lan. Camları mı açtı, ne yaptı? İlknur! Hayda. İlknur! İlknur! Neredesin? Hadi seni bırak da börek nerede? İlknur! Ya hale bak ya. Biz muhabbeti bırakıyoruz, eve geliyoruz. Evde börek yok. Börek, İlknur! Alo buyurun.
Halil, ben İlknur.
İlknur, neredesin sen? Börek nerede börek börek?
Seni terk ettim Halil. Eve börek için gelen, karısını hiç düşünmeyen bir adamla birlikte yaşayamam.
Saçmalama. Alemden kalktım geldim ben. Eve bağlı bir kocayım ben.
Ben bana bağlı, yaşamı benimle paylaşan bir koca istiyorum. Sen eve hep börek için geldin Halil. Boşanma davası açtım bile.
Salatamız da hazır. Senin böreğin de nefis görünüyor.
Teşekkürler Necati.
Necati mi? Necati de kim? Sen kimden börek pişiriyorsun lan?
Necati bir simge Halil. Son zamanlarda börek için değil, eşi için eve gelen erkekleri simgeliyor. Teşekkürler Necati.
A- a- Alo! Alo! Dur, dur nereye? Ben şimdi ne yiyeceğim lan? Börek de yok. Bari insan bir fasulye ıslatıp bırakır ya. Aa.
Bu akşamlık da bu kadar. Beni özleyin anacığım. Bye.